Şimdi e, evet, nereye gidiyor emekliler? Hükümet çalışma yapıyor mu, yapmayacak vesaire gibi e, cümlelerin içerisinde karşılaştığım somut gerçeklerin içerisinde, yani hiçbir şey yapılmaması somut gerçeğinden bahsediyorum. E, ama hep ne diyorduk? Seçim sürecine yaklaştıkça o dönemece hep iki bin yirmi altıyı işaret ediyorlardı. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılları arasında iktidarın asıl planı ne? Neye doğru evriltecek emekli maaşlarını, zamlar neye göre evrilecek? Şimdi lütfen dikkatle dinleyin. Çünkü çok sıcak taze bilgilerle geldim. Biliyorsunuz hafta sonu Kızılcahamam'da A K Parti e, toplantısı vardı, kampı vardı. Ve e, bu kampta e, bakanlar, ya dört ayrı salon, salonlara e, bakanlar, e, milletvekilleri ve partililerle toplantılar gerçekleştirdiler. E, bu toplantıların da en çok ilgi çeken salonları Hazine Bakanı'nın bulunduğu salondu. Çünkü ekonomi çok ön plandaydı ve e, enflasyon çok soruluyordu. Milletvekilleri ve partililer e, Hazine Bakanı'na sürekli e, sahada karşılaştıkları sıkıntıları aktardılar. Aynı zamanda Çalışma Bakanı'na. Şimdi hem Hazine Bakanı'nın hem de Çalışma Bakanı'nın neler söylediğini size aktaracağım. Bu toplantı sırasında, bu görüşmeler sırasında çok ilginç e, emeklilik sistemine yönelik açıklamalarda bulundular. E, özellikle Mehmet Şimşek'in açıklamaları çok dikkat çekiciydi. E, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan da onu desteklercesine iki ayrı salonda ayrı cümleleri sarf ederek e, ilerledi. Ve bu bir strateji sevgili izleyenler, dinleyenler. Yani iktidar bir stratejisi var şu anda uyguladığı. Yani kendileri muhtemelen hep konuştuğum gibi seçim takvimine göre bir emekli politikası izleyecekler. Şimdi açıklayacaklarım da onların ifadesi. Bakın Mehmet Şimşek ne diyor? Birçok kez bana bizim yıllarca burada e, yapmayın, etmeyin dediğimiz konuyu dile getirmeye başlamış. Şöyle ki hemen devam edeceğim. Birçok kez bana üç bin prim günü olanla dokuz bin prim günü olan aynı maaşı almamaları gerektiğine yönelik serzenişler geliyor. Şu anda emekli maaşlarında bir adaletsizlik söz konusu. Farklı prim günleri olanlar aynı maaşı almamalı demiş. Yani bu bakın e, ilk defa iktidar kanalında bu şekilde net bir açıklama duyuyoruz. Tabii bunu kendi toplantılarında e, açıkladılar. Ama çok e, emin olduğumuz net kaynaklardan aldığımız bilgiler bunlar bu arada. E, zaten göreceksiniz basında da yer almaya başlayacak yayınımız sonrasında. E, velhasıl kelam e, bu ifadeleri kullanıyor. Yani e, hafta sonu gerçekleşen bu e, K çok önemli izler bıraktı aslında, sinyaller verdirdi ekonomiye yönelik. Dolayısıyla e, bu farklı primi olanlar aynı maaşı almamalı neye işaret ediyor? Bu şunu gösteriyor. Ocak ayı itibariyle e, bir sistem değişikliğine gidilecek. Bunun çalışması yapılıyor. Hemen bununla ilgili Vedat Işıkhan'ın da neler açıkladığını hemen ileteyim. Sonra da değerlendirmesini yapalım. Yani takvimin e, nasıl işleyeceğini, emeklileri bakanlar tarafından alacağımız cümlelerinden alacağımız sinyallerle, ki bu sinyaller açık sinyaller, çok açık ifadelerle bu sefer karşımızdalar. E, ona göre de bir yorum değerlendirme yapalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da emeklilik sistemiyle ilgili çalışma yapıldığını, sistemin ödenen prim kadar maaş alınması yönünde revize edilmesi gerektiğini söyledi. Bakın tekrar ediyorum. Ödenen prim kadar maaş alınması yönünde revize edilmesi gerektiğini söylüyor sistemin. En çok iyi bu. Böyle yani e, bugünkü yani biraz önceki olumsuz haberin üzerine ya aslında her şeyin farkındalar tabii ki. Yani farkında olmamaları imkansız. Dile de getiriyorlar. Fakat bizim istediğimiz aksiyonlar başka yönde tercihlere kullanılıyor. Yani ekonomi alanındaki emekliye, vatandaşa asgari ücrete yapılmasını talep ettiğimiz veya olması gerektiğini gördüğümüz e, çalışmaları veya e, eksanları e, vatandaşa değerlendirmeyip tamamıyla başka politikalar üzerine bir e, ekonomi yönetimi gerçekleşiyor. Ama şimdi hem Mehmet Şimşek'in hem Vedat Işıkhan'ın aynı noktada birleşmiş olması çok önemli. Evet, evet, evet. E, farkında olmaları ve bilgi olmaları da çok önemli. Ve e, de e, ciddi anlamda adım atılacağını söylemeleri de evet. Yani buranın manşeti ne olabilir? Hemen ben size e, ortalama altı aylık ve bir yıllık aksiyonu anlatmaya çalışayım. Ve emekliler için Ocak ayına kadar herhangi bir iyileşme beklenmiyor. Hatta Ocak ayında yüzde yirmilere denk gelecek açıklamalar yapıldı. Yani toplam zammın yüzde yirmilerde olacağı. O da on beş küsürlü işte Temmuz ayında aldığına göre emekli maaşları zam olarak, enflasyon farkı olarak yani beş puanla yedi sekiz puan arasında da bir fark da herhalde Ocak ayında eklenecek gibi görünüyor. Ama Ocak ayına kadar bu krizler Cumhurbaşkanı'na artık e, yeter ben emekliye bu yıl başlıyorum şimdi e, artı refah payları vermeye dedirtecek mi? O sinyallerde bu açıklamalarda var aslında. Evet, bence Ocak ayında bir düzenleme açıklaması yapılacak İnşallah. Bu aldığımız kulis bilgileri üzerine böyle. Onu diyoruz tabii ki yani bunlar doğru çıkaramaz. Bu da e, refah payı, yani evet, şimdi bu işler bu sistemde eğer çalışıyorlarsa nasıl bir çalışma yapılıyor, onunla da ilgili bilgiler almaya çalıştık. O da şu şekilde. Ee, şimdi prime göre eğer farklılık yapılacaksa şu anda herkesin ödediği prime göre bir seyyanen zam yapılması gibi bir durum söz konusu. Yani tüm emeklilere, e, tabii en düşük emekli maaşı alanların da taban maaşlarına yönelik bir seyyanen zam uygulaması yapmadan bu eşitlik sağlanamaz, bu adaletsizlik düzelemez. Yani tabii ki intibakla birlikte e, intibak düzenleme demek zaten ve e, hani intibak düzenlemesiyle beraber yani seyyanen zammı e, adaletli bir şekilde bütün emeklilerin aldığı primlere göre e, bir artışa çalışma yapılması gerekmektedir. Yani e, eğer bu adaletsizliği iki bakan da bu şekilde dile getirdiyse, ki bunlar aslında son dakika gelişmeleri arkadaşlar. E, hafta sonu Kızılcahamam kampından yayınımıza yeni katılanlar için tekrar hatırlatmış olayım. E, hafta sonu Kızılcahamam kampında Hazine Bakanı ve Çalışma Bakanı'nın milletvekilleri ve AK Partililerle yaptığı toplantılar, görüşmeler sırasında paylaştığı cümleleri aktarıyoruz sizde şu anda. Ve bu cümlelerde e, emekliye bir seyyanen zam çalışması yapıldığının sinyalini görüyoruz. Yani prim adaletsizliğini anlatmak demek seyyanen zaten bunu uzmanlarımız da açıklayacaktır. Yarın Özgür Bey'le de bu konuyu konuşuruz, tartışırız, değerlendiririz. Ama bu şu demek oluyor ki bir e, emekli için bir çalışma yapılıyor. Ve bu zaten bakanın ağzından e, kapta söylendi. Nitekim genelde e, Eylül-Ekim aylarında bu ikinci açıklamaları yapmaya başlar Çalışma Bakanı. Hep böyle olmuştur takvimleri. Eylül'ün sonu, Ekim başı gibi de bu çalışmaları dile getirmeye başlayacaklar diye öngörüyorum. E, ve bu çalışmalarla beraber emeklilerin ciddi anlamda ödedikleri prime göre e, bir zam farkı, bir maaş farkı e, olmasını ben umut ediyoruz ve bekliyoruz. Yani bu açıklamalar onun işaretçisi. Bu da muhtemelen bir seyyanen zam hazırlığını getiriyor beraberinde.
İnşallah. Çok önemli bilgiler. Gerçekten de çok önemli bir açıklamalarla bilgiler. E, Bülent Bey, çok teşekkür ediyorum. Var mı başka ekleyeceğiniz bir şey? Yani şu anda işte biz bunu takip edeceğiz. Bu açıklamaların devamında ne olacak, nasıl bir çalışma yapılıyor? Bakanların çalışma yapıyoruz dediği e, zaten Hazine Bakanı olmalı diyor. E, tabii ki prosedür olarak bu çalışmayı Hazine Bakanı buna icazet verdiyse, çünkü Mehmet Şimşek'ten geçmediğini bildiğimiz e, zamsızlıkla karşılaşıyoruz yani uzun zamandan beri, seneler önce. Dolayısıyla e, Mehmet Şimşek'in ağzından bu adaletsizlik dile gelmesi ve bakanın da, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın da bu çalışmayı yapıyoruz demesi zaten bizi iki bin yirmi altıda, belki Ocak'ta, belki de iki bin yirmi altının Temmuz ayında ikinci zam döneminde e, böyle bir çalışmanın açıklanacağını düşünüyoruz. Ama açıklamalarla beraber e, bu çalışmalar genelde seçim süreçlerinde iyice ortaya çıkarlar.
Evet.
E, burada seçim takvimi de etkili olacak bu çalışmalara. Yani bir erken seçim gerçekleşecek mi? Ya da e, Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi tam zamanında bir seçim mi gerçekleşecek sorusuna e, bu zaman içerisinde de cevap alacağız. Ama hani iki sene sonra gerçekleşecek bir seçim için iki bakanın böyle yoğun bir kampta, AK Parti'nin kampında, Kızılcahamam'da bu cümleleri bu kadar erken sarf etmesi e, bize bu takvimin biraz önde olacağından işaret ediyor. Yani yoksa o kadar sert bir şekilde tepkiler gösterildi ki enflasyona karşı, emeklilerin bu alamadığı zamlara karşı, TÜİK'e karşı. E, şimdi bu tepkilerde bile çıkıp böyle açıklamalar yapmayıp bir anda bu kampta bu açıklamaları dile getirmeleri e, bir şeylerin öncüsü diye düşünüyorum.
İnşallah.
Göreceğiz, izleyeceğiz, takip edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Yayınımızı beğen tuşuna basarak izleyin lütfen. Aynı zamanda abone olarak ve bildirimlerinizi açarak son gelişmeleri, son kulis bilgilerini